Selam, selam. Bugün havalı bir giriş peşindeyim. Nasıl? Böyle bir hani sahneye sonradan çıkarlar ya, görürsün sahneyi falan, öyle bir şey yapayım dedim. Ya yine video çekme e, isteği doğdu içime. Hava kapalı biraz. Bahçede olmayı çok sevmiyorum bu durumda ama ışık güzel galiba <laughs> diye sizin için, çünkü çok, çok sert ışıkta şey gösteremiyorum malzemeleri. Şimdi bugün ne yapacağım size? Ee, yeni bitkiler aldım kendime. Onları hazır dedim, fırsat bu fırsat, nasıl saksısını değiştiriyorsun gibi sorular soran arkadaşlarım var. Ee, öyle bir küçük bir saksı değiştirme ve toprakla ilgili biraz bir fikir verme e, videosu yapayım dedim. Şöyle bir şey yapacağım. Bu bir muz, muz ağacı. Muz ağacının saksısı gördüğünüz gibi böyle geldi. Ben onu daha büyük bir saksıyla değiştireceğim. Sonra biraz daha büyüyebilsin diye. Bunu da böyle devamlı değiştirmeyi düşünüyorum. Daha büyüklerini de aldım saksıların. Ama şimdi hemen çok bocalamasın diye bir tık büyüğüne koymak istiyorum. Sonra bir tane şeyim var. Mini fil ayağı, fil kulağı. Onu da saksısını değiştireceğim. Birkaç tane sukulentim var. Şöyle bir tatlı saksım var. Bunları böyle bir saksılayacağım. Çok fazla konuşmayı düşünmüyorum. Onun için en baştan bilgileri vereyim. Sonra hızlı hızlı değiştirme şeylerini görürsünüz. Toprağım şöyle bir şey. Yani fide torfu diyor. Bunlar e, bitkileri besleyebilen topraklar ve ha, boşlukları var, hava şeyleri var. İçinde işte torf dedikleri, neyse bilmiyorum artık, torf işte. Torfu, fide torfu. Bunun karışımına torf diyorlar. Benim anladığım bu kardeşim. Bu karışımda da ne var? Kamşıma takıldı gözüm. Perlit. Perlit diye bir şey. Bu perlit aslında inşaat sektöründe de kullanılan bir şey ama bu toprağın hava almasını ve su tutmasını sağlıyor. Normal bir toprağın içinde de bunu de, şey yaparsanız, karıştırırsanız, yani dörtte bir oranı değil daha az da karıştırabilirsiniz. Ee, daha sağlıklı bir şekilde büyür toprağınızdan dolayı bitkiniz. Bu da daha yakın göstereceğim. Görebiliyor musunuz acaba? Bu tamamen Hindistan cevizi kabuğunun üzerindeki şeyler var ya, böyle lif gibi. Onlardan yapılmış bir toprak. E, tamamen organik. Hiçbir şekilde içinde bakteri yok. Onu da eğer toprağınızın içine karıştırırsanız aynı perlit gibi bir etki yapmasıyla birlikte yine hiçbir kimyasal olmadığı için içinde şey yapabiliyor. Daha sağlıklı bir şekilde bitkilerinizin büyümesini sağlıyor. Ya perlit ya bu coconut peat diyorlar bunun adına. Coconut peat kullanabilirsiniz. Ben şimdi muz için gerçekten çok sağlıklı bir toprağım var aslında. Torfun. Ama yine biraz içine coconut peat, cocopeat koyacağım. Ki böyle daha şey olsun. E işte anladınız siz. Hadi yapmaya başlayalım.
Sukulentte en önemli taktiği söylüyorum size. Böyle bir şey koptu ya mesela. Bunu sakın atmayın. Bunu götürün böyle toprağa koyun. Valla ben toprağa sokuyorum. Çoğu zaman tutuyor. Suda bekleteni de var. Bu şunun yavrularını da öyle toprağın üstüne bıraktığın zaman devam ediyor hayatına. Ee, hiçbir şekilde bunları atmayın yani. Ben bunları minik saksılara koyacağım şimdi. Evet, en son şeyi de size böyle yakın çekim yapayım dedim. Baksanıza ne tatlı oldular. Bunun tipini görün istiyorum. En son can suyu veriyoruz ki topraklarıyla kendilerini bir mutlu hissetsinler. Çok fazla değil. Buna da çok az. Allah. Çok zor ya. Vallahi zor. Kardeş bu iş. Tata, evin içindeyiz. Çünkü size biraz değişik bir, e, zorlu bir misyonumu göstermek istedim. Benim bir yuka var. Yuka, e, evin içinde çok kolaylıkla büyüyebilen, az su isteyen, e, bakımı rahat bir bitki. Bu aslında benim ev sahibimin bitkisiydi. Ben burada kaç senedir oturuyorsam on <laughs> seneye geçti. Ben bakıyorum ona. Fakat saksısı küçük gelmeye başladı. otuz altı santim bir saksısı var. Ee, ben de artık boyunun uzayabilmesi için bu saksısını değiştirmeye karar verdim. Malum bugünlerde çok vaktimiz var her şeye. E, elli santime elli santim bir saksı söyledim. Biraz gözüme büyük gözüküyor ama e, kökleri için belki de doğrusu budur. Aha, sinek girdi. Onun için şimdi bunu değiştireceğim. Siz de bunu görün diye. Fakat mikrofonumu çıkaracağım. Çünkü yani bayağı bir şey yaşayacağım burada. Siz de izleyeceksiniz. Bu toprağım seksen litre. Her zaman kullandığım toprağın seksen litreliğini söyledim. İnşallah yetecek. Ee, işte öyle. Şimdilik bye.
Ay bak unuttum. Dur dur unuttum bak şey. <laughs> Mikrofonum var benim ya, çok iyi bence. Bence buna bayağı gülmelisiniz. Başka prodüksiyon sürprizim de var size. Ee, Paris çekil oradan, hayır. Yerinde değiştiriyorum çünkü bunu alıp bahçede götürüp değiştirsem sonra belimden dolayı imkansız, benim bunu tek başıma buraya getirmem mümkün değil. Onun için ne yaptım? Çöp poşetlerini böyle ayırdım çizgilerinden. Yere yaydım mister gibi. Burada yapacağım bütün operasyonumu. Zaten evin temizlik şey gelmişti, zaman gelmişti. Sonra da evi bir temizlemeye çalışırım belim müsaade ederse. Çünkü bu bayağı bir zorlayacak beni. Hadi başlıyorum. Dur ya, şu mikrofonumu yakına alayım. Ama hışırtı duyacaksınız diye belki arada konuşurum.
Oh. Ay. Vallahi başardım mı ne? Gerçekten oldu. Şimdi bence mutlu olacak. Son bir can suyunu vereceğim. Oy, nefes nefese kaldım. Yerler öyle tahmin ettiğim kadar pislenmedi. Şimdi elektrik süpürgesi takacağım. Temizleyeceğim. Üstüne de bir sildim mi misler gibi. Çok gözümde büyüyordu bu iş ama çok güzel oldu. Çünkü şöyle düşünün. Bu da bir canlı ve orada büyüyemediği ve yapraklarını yavaş yavaş sarartmaya başladığı zaman size bir sinyaller veriyor demektir. Yani e, bir kökü de kurumuştu, diğerini ayırdım gördünüz. Büyüyememişti. Bence şimdi bu mutlu olacak burada. Belki benden sonra da birileri bakar, yani ben buradan ne zaman giderim bilmiyorum ama bu evden giderken belki bakacak birisi olursa bu yukayı yine bırakırım, o da bakar falan. Böyle nesilden <laughs> nesile. Neyse yani e, şeye üşenmeyin. Toprak değiştirmeye, hayvanlarınıza ilgi göstermeye üşenmeyin. Onlar size onun kat be kat daha yüksek e, sevgisini evrenle iletiyor olacak. Yani bunu sakın unutmayın. Çok önemli bir şey bu. Bahçeye geri dönüyorum.
Bir de size başka bir yaratıcı fikirle gelmeye karar verdim. Çünkü ben evde neyim var, bütün eşyalarımı birbirine böyle kombin edip başka bir eşyaya çevirme gibi bir şeyim oluyor. Ya artık işlevinden sıkılıyorum ya da artık kullanmak istemiyorum, bir kenara koyuyorum. Şimdi onu göstereceğim size. Bu bildiğiniz böyle bir bahçe meşaleleri var ya. Bak ayaklı. Bu benim bir önceki evimden, yani galiba ben bunu sene iki binde falan almıştım. Yani öyle söyleyeyim. iki bin yirmi, yirmi senelik. Meşaleyi e, ev bahçelerinde biraz tehlikeli buluyorum artık. Çok fazla yakmıyorum. Bunlardan dört beş tane vardı. Atmışım bile çöpe. Bir tanesi de böyle kenarda kalmış ardiyada. İçi de boş. Mekanizması yok. Buna bakıyorum üç gündür ne yapsam ne yapsam diye. Şimdi bir fikir buldum. Size onunla paylaşayım. Ee, demin şundan çıkardığım küçük bir saksım var elimde. Bu saksım aha <laughs> buraya oluyor. Ben bu saksının içine böyle sarkan bir bitki koyup büyütmek istiyorum. Zamanla da şu içini bir naylonla kaplayıp toprağını genişleteceğim aşağıya doğru. Bunun içine benim mevcut saksılarımda olan hederalarım var. Hedera da bir sarmaşık cinsi. Onlardan bir tanesini çıkaracağım, bu saksıya koyacağım ve onu ekeceğiz. Çok zevkli değil mi? Hadi yapalım. Tata. Ne yapıyorduk? Can suyu veriyoruz. Yani evinizde ay bu işe yaramaz, ay o öyle olmaz, ay bu böyle olmaz demeyin. Baksanıza ne kadar güzel olacak bu. Şimdi böyle bakarak benim yaratıcılığım genelde tetiklenir. Anam şurada sallanan böyle bunun hani söndürmek için taktığınız bir kapağı var ya. E bu da burada böyle duruyor. Yazık değil mi? Buna da bir şey eksek diye düşünüp. Burada var olan şöyle bir sukulent cinsim var. İki yaprak, iki kök. Bir kökünü alacağım, buraya koyacağım şimdi. Çok mantıklı değil mi?
Haydi bu videolukta son bir şey daha aranjman yapalım. Bu şeylerim, sukulentlerim geldi dedim ya. Bu kalp şeklinde çok tatlı. Kalp kalbe karşı diye satıyorlar. Bu da çok sevdiğim bir türdür. Şimdi ben bunları böyle, bu da diğerinin tekinin kökü. Hepsini bir saksıya koyacağım. Büyüdükten sonra ayıracağım ama şimdi hep birlikte daha tatlı gözükecekler. Sukulent aranjmanlarına bayılıyorum ben. Sukulent toprağımızda yapıyoruz biliyorsunuz. Bu arada artık birazcık konuşarak yapayım size. Şöyle bu videolarla ilgili ne çeksem ne anlatsam diye çok böyle geçen gece Instagram'da bir sordum. Acayip çok bilgi geldi. Çok mutlu oldum. İnsanlar merak ettiklerini soruyorlar. Ee, böyle yavaş yavaş cevap vereceğim. Bir sonraki video ne olacak bilmiyorum ama benim köpeğim Paris'le ilgili olabilir. Bilmiyorum, henüz karar vermedim. Bir de oturup konuşasım var bugünlerde. Anlatmak istediğim şeyler var sizlere. Onları da anlatacağım. Çiçekleri ekerken en dikkat ettiğiniz şey köklerin arasında boşluk kalmayacak. Her yere toprak girecek. Bu çok önemli. Toprağın içindeki havayla hava alacaklar ama dışarıdan böyle kökünün boşlukta kalmaması gerekiyor. Onun için toprakla sıkıştırıyoruz. Ve en son bunun yavruları düşmüştü ya. Onları da böyle toprağın üstüne bırakıyorum. Burada büyüsünler. Benden bu kadar bu haftalık. Haftalık mı? <laughs> Haftalık değil, canım istediği zaman çekiyorum ya. Ee, bu kadar yani şimdilik. Sonra görüşürüz.